Hazreti Peygamber Aleyhisselam bir gün Cebrail Aleyhisselam'la otururken Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor, diyor ki Cebrail diyor, sen diyor insan olsaydın hangi amelleri işlerdin? Hazreti Cebrail Aleyhisselam diyor ki ben insan olsaydım birincisi diyor insanların ihtiyaçları için koşuştururdum. İkincisi de diyor su işlerinde koşardım diyor Hazreti Cebrail Aleyhisselam yani. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor ki cömertlik dalları dünyaya uzatılan kökü cennette olan bir ağaçtır. Kim o dallardan birisine tutunursa o onu cennete götürür. Cimrilik de diyor kökü cehennemde olan dalları dünyaya sarkıtılmış cehennemde olan bir ağaçtır. Kim de o dallardan birine tutunursa o onu cehenneme götürür diyor Efendimiz Aleyhisselam. Ve en leyse lil insane illa ma sa'dem, insanın mesaisinin karşılığı kadar vardır. Ve ekimus salate ve atuz zekate ve ati'ur rasule leallekum turhamun. Namazı kılın, zekatı verin, peygambere itaat edin ki merhamet görebilirsiniz diyor Allah Azze ve Celle. Cennet ehli diyor cehennemdekilere soracak değil mi? Biz bunu genellikle hep böyle namaz mevzuunda duyuyoruz. Sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir? Onlar da diyecek ki biz namaz kılanlardan değildik. Yoksulu da doyurmazdık derler yani. Ayetin devamında biz yoksulu da doyurmazdık derler yani. Bu vasıf bunlarda var yani. Yarım hurma ile bile olsa diyor Peygamber Aleyhisselam canınızı cehennemden kurtarın diyor. Yani birisi geliyor diyor ki ya Resulallah ben cennete gitmek istiyorum, bana bir yol. Peygamber Aleyhisselam diyor ki biz cihada gidiyoruz, bizimle beraber cihada gel. O kişi diyor ki ya Resulallah diyor ben diyor korkak bir adamım, bu benim işim değil diyor. Şimdi gelirim yarı yolda ölürüm diyor. Peygamber Aleyhisselam diyor ki malın var mı? Ya Resulallah diyor mal var ama diyor bende biraz da cimrilik var diyor. Peygamber Aleyhisselam diyor ki cihat yok, infak yok, bedava cennet de yok yani. Cenneti eğer istiyorsak işte biraz burada fedakar olmak lazım.